Number One ekranlarında Rhythm Divine Project Insua buradaydı. Get Up. Demin de söylediğim üzere temposu oldukça yüksek bir video dedim. Günün bu vaktine de bence çok ama çok yakıştı. Nasılsınız bu arada? Her şey yolunda. Peki o zaman ileriki günlerde MyCep'ten çok özel hediyeler kazanacaksınız. Okullar da açılıyor. Özellikle de genç arkadaşlar. MyCep'in çok ama çok hayranılar. Peki o zaman MyCep'ten genç arkadaşlara da sesleniyorum. Çok özel hediyeler kazanacaksınız. Bunu sakın ola unutmayın. Sadece ve sadece MyCep için hazırlamış olduğumuz bu özel şovu seyretmeniz ve takip etmeniz yeterli. Ondan sonra hediyeler sizlere oluk oluk akacak. Bunun müjdesini de şimdiden sizlere verelim. Bayanlar baylar, yeniden yurt dışındayız. Yine Number One F M'den örnek vereceğim. Çünkü e, burada paralel bir yayın yapıyoruz. Number One e, açıkçası Türkiye'de moda yapıyor. İstediği şarkıyı, dilediği parçayı, ama hep güzel şarkılar, dilediği parçalar güzel parçalar. Yaz boyunca bakarsanız eğer çıkan e, ve kulüplerde en çok eğlendiğiniz parçalar genellikle de Number One F M keşfiydi. Bunu nereden biliyoruz? Çıkardığımız albümden de biliyoruz. Yaz boyunca en çok satan yabancı albüm bir Number One albümüydü. Number One Hits iki bin beş Volume bir ya da Volume bir. Bir numaralı albümde diyebilirsiniz. Yaz boyunca en çok satan albümdü. E bu kadar iddialıysak ve satışlara da bu da yansıyorsa demek ki biz bu işi biliyoruz. Peki o zaman bu kadar iddialı olduğumuza göre şimdi sizlere nefis bir video Number One F M'de sıkça dinletiyoruz dedik. Günün bu vaktinde de televizyona bayağı bir yakışacak diye düşünüyorum. Velvet burada, Rock Down to You ve sonrasında tekrar görüşüyoruz. Hadi bakalım.